Günlük harikalar diyarı ganimet kutusunu açalım. İlk olarak çark. Siyah tek boynuzlu at çıktı. İyi. Şimdi ikinci çark. Evet. Ve <gasps> yirmi elmas çıktı. Şimdi ise günlük harikalar diyarı sürprizler kutusunu açalım. Yine aynı aynı e, reklam. Biraz bekleyelim. Ay içine hangisini istediğimi söylemeyi unuttum ya. Ama bir dahakine söyleyeceğim. Sesim niye bu kadar kötü geliyor derseniz hastayım. <gasps> Bir dakika deneyeceğim. Şaka gibi. Oh my god. Oh my god. Çok güzel. Bu arada şöyle söylemeyi unuttum. Bu benim yeni kanal <laughs> kombini. Bir dakika. Öf. Kaydetmeyi unutmuşum. <laughs> Hangini kaydedeceğim ki? Şunu kaydedeyim. Tamam. İşte böyle. Çok iyi. Mükemmel. Aa! Şaşırdım kaldım mı? Bir şey söyleyeyim mi? Sakız paketi alacağım. Ama bu hesabımdan almak istiyorum ben. <gasps> Acayip yakıştı. Oh my god, çok yakıştı. Saça bakabilir misiniz? Acayip güzel. Yani bu kadar yakışmazlık olmaz. Yakışmama. Yani neyse. <laughs> Görüşürüz.